Selamlar arkadaşlar, ben Gökten. Bugün ormanda Talon oynuyoruz. Demirden ustalık serüveninde ikinci bölümde karşınızdayım. İlk bölümde Viego oynamıştık. Şimdi Talon oynuyoruz Demir Ligi'nde. Full zırh deşme, Youmuu'lu, Draktharr'lı bir Talon yapacağım. İlk olarak Red'den başlıyoruz. Talon orman çok hızlı dönüyor. Güçlü bir şampiyon. ADC'lerin korkulu rüyası denilebilir. Çünkü direkt tek atabiliyor rakip nişancıya. Petimiz bu şekilde. Red, Golem, ardından kuş. Zaten 3 level oluyorsunuz böyle yaparsanız. Hemen şuradan da şunları alalım. Haritalarda sürekli aktif olmanız gerekiyor Talon oynarken. Çünkü E yeteneği, duvardan atlama yeteneği sayesinde hızlı bir şekilde gank atabiliyorsunuz. Ve haritalara gidebiliyorsunuz. Hemen buradan kuşları alalım. Bot lane bizim düştü. Güzel. Rakip takımın 1-2 skor alması bizim işimize gelir. Oyun hemen bitmez. Sorun yok. Hemen buradan rakip ormana gireceğiz. Rakip ormancı Master Yi. Bakalım. Buralarda mı? Burada ama rakip bot lane gözükmüyor şu an. Bizim bot lane de yok. Hemen hızlı bir şekilde buradaki scuttle'ı alalım. Hızlı bir şekilde scuttle'ı alıyoruz. 4 level alalım. Ardından bir bot lane'e gank atmak istiyorum. Şurayı bir taradıktan sonra. Görüş varmış. Hemen şuradan atlayalım ve o adamı muhtemelen keseceğiz eğer flash yoksa. Flash yok galiba bunun. Almışlar bizimkiler. Ah be, ölmedi. Çok az canla kaçtı. 10 can falan. Buradan direkt Master'a atlayalım. W'yu da attık. Ve burada Master'ı rahat bir şekilde kestik. Ona da bir dive atarız derken Thresh'ten çok güzel oyun. Skor Thresh'e de gitse sorun yok. Güzel oyun Thresh'ten bir de oradan çıktı, gayet güzel. Demirel'de beklenmedik hareketler. Bir skor, bir asist aldık buradan, güzel. Burada hemen reset atıyorum. Şimdi yukarı tarafıma gideceğim, mavi tarafına. Hemen şuradan duvardan kullanarak E ile hızlı bir şekilde ormana gidelim. Double scuttle almak istiyorum çünkü ikinci scuttle'ı bunu aldıktan sonra. Scuttle'lar çok çok önemli. Hem görüş hem de hareket hızı için. Hemen aldık bunu. Buradan da şuraya atlayıp hızlı bir şekilde double scuttle'ımızı alıyoruz ve ultimiz de gelecek şimdi. Tekrardan aslında bir gank atabiliriz bot lane'e. Evet, ultimiz de geldi. Ahri'nin canı full. Dediğim gibi bu oyun aslında bot lane'e yatırım yapsak daha iyi olur. Hemen şuradan bir gidelim. Geri çıktı. Bir tane W vuralım da çıkalım buradan. Bot lane'e geliyorum hemen. Ultim de var. Muhtemelen düştüler çünkü çok çok önde oynuyorlar. Hatalı oynuyorlar şu an. Önemli olan Wild Rift'te hataları değerlendirmektir. Smite da attım direkt. Burada bunu ben alacağım. Bekletiyorum o yüzden. O yine Thresh'e gitti. Sorun yok. Beklettiğim halde Thresh'e gitti. Problem yok. 2-0-2 olduk. Hemen buradan kırmızımızı alıyoruz. Tempoyu kaybetmiyoruz.
Orman çok rahat dönüyor gördüğünüz üzere. Ultimiz de çok çok kısa. 30 saniye mesela. Şu an. Hemen buradan kuşları da alalım. İlk olarak Q, ardından W fırlıyoruz. İlk eşyada yoğumu alacağız. Hemen alalım şurayı. Çok güzel. Orman dönmesi gerçekten çok çok iyi. Şöyle pikleri de göstereyim. Sivir'de hiç skor yok. Tüm skorların Thresh'e gitmiş bot lane'de. Çok güzel. Bize kaldı bu. Çok güzel. O da Sivir'e gitsin zaten. 3-0-3 olduk. Hemen karşı ormana gidiyorum duvardan atlayarak. Evet, Master Yi'yi gördük. İlk önce burada maviyi çaldım. Üstüne atılıyorum. Direkt ulti bassam da kesemeyeceğim W'si olduğu için. Burada rakibin mavisini aldık. Ah, dodge'layamadım. Sorun yok. Burada hemen ufak bir hasar verip çıkalım buradan. Şurada bir yerde Caneri var. İhtiyacımız olmasa da Caneri'yi bir yiyelim. Oha. Adam beni görünmez ayarttı da hemen çıkalım buradan. Vallahi burada kötü yakalandık, onu söyleyeyim. 4 kişi birden var. İşte Demir Elo'nun en tuhaf özellikten bir tanesi burada şu an neden 4 kişi var? Güzel, o da öldü. Fiora kör galiba, yapacak bir şey yok. Base'leyelim burada. Canım hiç olmadığı için oynayamadım ama şimdi eşyamı alacağım. Hemen şu ikisini alalım. Artık tek atmaya yavaş yavaş başlayacağız. Adamlar bir anda mesela gördüğünüz gibi 4 kişi oldu. Fiora'dan ilginç bir flash. Her ne kadar skor alsa da. Yanlışlıkla E attım. W attım oraya. Buradan mavi alalım. Nasus'un canına bakalım. Nasus'a bir dive atılır mı? Ultisi var mı? Ayakkabı olarak yanlış bir ayakkabı almış mesela şu an. Mesela aldığı ayakkabı yanlış bir ayakkabı. Nasus o ayakkabı alınmaz. Nasus tank bir şampiyondur. Tekrar aşağı doğru gidelim. Hemen şu lane'i alayım da zaten bir işe yaradığı yok Fiora'nın. Evet, gözüktük burada. Master Yi de burada. Fiora şey de geliyor. Ahri de geliyor. Valla Demir olmasına rağmen şu anki harita takibi beni benden aldı adamların. Hemen buradan atlayalım. Ulti basacağım. Rahat bir şekilde skor alacağız zaten. Bizden kaçmasının imkan yok. Duvardan atlayalım. Dördüncü skorumuzu da aldık. Talon'dan kaçış yok. Yani çok çok zor. Hem ultisi olacak hem duvardan atlaması var. Hareket hızı da yüksek. Taban hareket hızı. O yüzden kaçamazsınız Talon'dan. 4-0-5 olduk. Şu an 9 kilo doğrudan katkımız var. Master yokken hemen ejdere başlıyorum burada.
Burada ejderi alıyoruz. Her ne kadar düşük elde olsa da tabii ki de ejderleri hiçbir zaman bırakmayın. Evet, ejderi çarp ile rahat bir şekilde aldık. Orada son canı çok çok az. Şuraya doğru bir double attım. Belki tutar. Çok güzel. 5. skorumuzu aldık. Orada bir double attım. Belki yalandan bir tutar. Hata mata yapar, öne gelir diye yapmadı. Ama burada skor aldık. 5. skorumuzu. Yoğumayı aldık. Artık bizden kaçmaları imkansız. İkinci aşağıda bu gecenin kıyısı alacağız. Çünkü karşıdaki CC'lere bakar mısınız? Ahri ayakması ve son ultisi. Hemen şuradan kırmızımızı da hızlı bir şekilde alalım. Bakın orman demiş bir şekilde bırakmıyoruz. Her zaman tempoyu yüksekte tutuyoruz. Bu çok çok önemli. Ormanda. Hemen buradan kuşları alıyoruz. Güzel. Fiora kesti Ahri'yi. Zaten Fiora Ahri'yi counterlıyor da. İşte bu düşük da pek fark etmiyor açıkçası bu tür durumlar. Hemen şurayı ittirelim. Şöyle karşı piklerde bakalım kim güçlü şu an. Böyle çok bir güçlü yok. Bot lane bu arada tekrar öldü rakip bot lane. Çok hatalı oynuyorlar. Çok fazla hata yapıyorlar. Ve burada direkt skor aldık. Direkt tek, tek ya da orada. Ve burada 2'de 2 aldık. Güzel. Bize kalmasa da sorun yok. Hemen buradan Scuttle'ı alalım. Bayağı güçlüyüz şu an. Şimdi ADC'den en sevmediği bir şey yapacağım. Evet, Talon oynarken en kanser edici şekle girdim şu an. Buradan Miss Fortune geçerse kurtulma ihtimali %0. Bakalım geçecek mi? Şu an hain pusu yapıyoruz. Buraya bence gelecek ya. Bizim burada olduğumuzu nerede anladı? Of, hasara bak. Direkt tek attık adama. Buradan çıktım çünkü ulti yiyeceğim. Ve o 3 kişi varmış zaten. Verdiğim hasarı siz gördünüz. Ve sadece bir tane eşyayım. Ya salak herif benim mavimi alıyor işte. Hemen gidelim oraya doğru. Şu mavimizi almasın. Zaten bir işe yaradı yok. Bizim sayemizde kastı. Evet, alamayacak ya. Evet, sağ ol kanka. Mavimizi de aldık burada. Zaten sana da gelecek. Direkt ultiye basıyorum. Ve direkt Sona'ya atladım burada. Çünkü Sona'nın taban hasarı çok çok düşük olduğu için direkt Sona'ya atladık. Darius'tan full can bir ulti geldi. 2'de 2. Bu biraz hızlı ama biz ona rahat bir şekilde yetişeceğiz. 3'te 3'ümüzü çok rahat bir şekilde aldık. Hemen buradan da oğlum Caner'i niye alıyorsun full canken ya? Ne salak adam bu ya. Burada Miss Fortune orada bir yerdeydi. Evet, burada Miss Fortune'un kaçma ihtimali %0. Merhaba. Ve 10. skorumuzu da aldık. İşte düşük elo'da bunlar çok zevkli oluyor gerçekten. Şimdi gecenin kıyısını da alacağım. Artık standdan da kurtulacağız.
Ve diğer eşya olarak, üçüncü eşya olarak tahsildar alacağım. Direkt yok etmek istediğim için 22'ye 7. Durumu şöyle özetleyeyim. Mesela şu an Nasus bir tane büyü direnci almış, saçma. Hatalı bir item. Şu Thresh'e bir gidelim. Orada 3'te 3 görüyorum ben. İlk olarak W atıyorum. Sonra Q ile atılıyorum. Bir tane skor aldık buradan. Devam ediyoruz. Şuradan direkt atlayalım ve burada direkt tek attık. Burada Master Yi kaçamaz. Dediğim gibi başta Talon'un hareket hızından asla kaçamazsınız. Şurada red gördüm. Bakın geride olsam bile düzeltiyorum. Geride olsalar bile kırmızılarını almıyorlar. Bu da çok büyük bir hata. Rakip takım geride. Bu tür ormanları kampını almaları gerekiyor. Ve biz de orman dönmeyi hiç bırakmıyoruz fark ettiyseniz. Bu çok önemlidir. Ben bu arada bunu teklerim. Şu an bir hata yapmasını bekliyorum. Üstüne doğru gidelim. Direkt ultiyi bastık. Ve direkt tek attık. Tahsiller de bitti. Base atıyorum. Direkt tahsillerle bir talonu göstereceğim şimdi sizlere 3 eşyalı. O esnada da bizimkiler belki ölür mü ölür. Ve burada son eşya olarak Zhonya alacağız. Ne olur ne olmaz. Kendimizi korumak amaçlı. Bir tane Zhonya ekliyoruz. 14-0'ız. Alev ejderi varsa alacağım eğer alev ejderi çıkarsa. Yoksa almayacağım. FF atmasınlar derken okyanus ejderi ne yazık ki. Şu Miss Fortune'a bir gidelim tekleyelim. Ulti atmama gerek bile kalmayacak eğer Miss Fortune çıkarsa. Sadece Q yeteneğini atacağım bakın. Yak ya kaçtı. Ve sadece Q attık. Bize mi kaldı skor? Fiora'ya kalmış. Çok fazla kapandılar. Şöyle bir açılsalar da sadece bir tane Q atsam. İlk yeteneğimi kullansam. Direkt ölecekler. Şu an bekliyorum. Hain pusuyu bekliyorum şu an. Buradan illaki biri gelecektir. Ya da açılacaklar. Nereye kadar öyle defans yapacaklar? Ya da FF atmaları lazım. Kimse gelmedi bakalım. Biz de bitireceğiz muhtemelen. Bizi tutmaları imkan yok. Direkt tek attık bakın ulti sadece ilk vuruş yeteneğimizde. Ve burada düştük. Kuleden çok fazla hasar yediğim için düştüm. İşte maalesef bu yüzden Zhonya'yı alıyoruz. Hiç problem yok. 1000 gold verdik. Onur da inhibitor 3 defa vurdu bana. Ama verdiğim hasarı siz gördünüz. Sadece ilk yeteneğimle bakın. Sadece atıldım ve öldü adam. Bir kere öldük. Nazar boncuğu olsun. Hemen buradan dördüncü eşyaya Draktharr yapıyorum. Ama muhtemelen dördüncü eşyaya gideceğine kadar oyun bitecek diye düşünüyorum. İzleyelim bakalım. Mesela Master Yi aklın son almış. AP vuran yok. Çok çok saçma bir eşya. Tam saldırı hızı veriyor ama bence saçma. Onun yerine hayalet dansçı da alınabilir. Ya da kalkan alabilir mesela şu an. Duvardan atlaya atlaya gidiyoruz.
Bir kişiye de direkt tek atmak istiyorum ya. Bir kişiyi yakalayamıyorum ki. Adamlar çok fazla dip dibe, baksanıza 4 kişiler. Direkt tek atar çıkarım birisine. Hemen ultiyi bastık. Oo, kitle kontrole bakar mısın? İşte kitle kontrol bizi mahvetti ya. Sorun yok. Hiç problem yok. Darius'un ultisi var mı? Kanama yaktı ama o yok. Ultisi yokmuş. Ve evet, FF attılar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiği sizlere Talon öğretici video çekmeye çalıştım. Düşük elo'da. Bir sonraki video düşük elo videosuna kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.